Lütfen arkadaşlar, lütfen, lütfen, lütfen.
Oh, aksilik olmadan bitirdik konseri.
Birbirimize çarpıyorduk neredeyse.
Aa, orayı kurtardın.
Yardım konserleri hep zor geçiyor zaten.
Buyurun.
Gelin.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Yardım konserinin düzenleme sebebi olan İhsan kapının önünde.
Aa, alın içeri hemen.
Buyurun.
İhsan.
Merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Sayenizde İhsan'ı ameliyat ettirebileceğiz.
Keşke elimizden daha fazlası gelseydi.
İnşallah İhsan ameliyattan sonra kalkacak, yürüyecek, koşacak.
İnşallah. Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Yorgunsunuzdur. Yalnız İhsan'la bir fotoğrafınızı çekebilirsem.
Aa, tabii ki.
Elbette.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi ablaları el salla.
Güle güle. Güle güle İhsan. Ne kadar iyi yaptık değil mi bu konseri vermekle? Ne kadar sevindi İhsan.
Şuraya bak ya. Amerika'daki ünlü gruplar civciv eziyorlar, bir yerlerini deliyorlar, çılgınca yaşıyorlar. Bunlarsa yardım konseri düzenliyor. Şuraya bak. <laughs> Ama durun siz. Bundan sonra hiç kimseye yardım edemeyeceksiniz. Bundan sonra kızlar grubu değil, kuklalar grubu olacaksınız. Belki Muppet Show'a katılırsınız. <laughs> Kuklalarım benim. Gelin bakalım, gelin. Gelin Hades babanıza. Hoppa. Gel bakalım, gel. <laughs>
Kukla yapıyorum. Niye kukla yapıyorum sanki? Kimsenin kukla aldığı yok ki. Zaten herkes pilli ya da peluş oyuncaklar alıyor. Tüylü. Çocuklar daha çok elektronik robotlarla oynuyorlar. Korkarım kuklacılık da benimle birlikte yok olup gidecek. Kara gözler, ibişler, hacivatların yok olup gittikleri gibi.
<laughs> İşte kızlar, bundan sonra ömrünüzü geçireceğiniz yere geldik. Burada sizi kimsecikler bulamaz. <laughs>
Kurtarın bizi.
Bu nasıl oldu? Biri bize yardım etsin.
Ee, çok şanslısınız kızlar. <laughs> Camın önünden gelen geçeni seyredersiniz, sıkılmazsınız da. <laughs>
Yardım edin lütfen.
İmdat! Yardım edin.
Sizi duyamıyorum.
Lütfen kurtarın bizi.
Ah, gerçekten duyamıyorum. Keşke dört kız yerine kırk dört kız olsaydınız. O zaman sizi rahatlıkla duyabilirdim ama sesiniz çok cılız geliyor, çok. Hiçbir şey anlamıyorum. Haydi kaçtım ben. <laughs>
Kurtarın bizi.
Bu nasıl oldu? Biri bize yardım etsin.
Dur bakayım. Güzel. Sesleri buraya kadar gelmiyor. <laughs> Zaten gelse de bu duyamaz ki. Bu kukla yapıyor ancak. Yap sen yap. <laughs> Garip şuna bak. <laughs> Güzel.
Ozan okuldan kovulursa ne olacak? Babasının da durumu kötüymüş.
Biz de bir şeyler yapabiliriz abla. Kumbaramızda bir sürü para var.
Ya evet ama onlar ancak ilk taksidi karşılıyor. Yani diğerleri ne olacak?
Aa, kızlar grubunun kuklaları.
Ya Nazlı boş ver, hadi gidelim.
Ya abla bir kere bakalım ne olur.
Ya bak bir şey almak yok ama.
Tamam. Çok güzeller.
Şey, biz kimse yok sanmıştık da.
Kimse olsa sanki bir şey fark edecekmiş gibi de. E, buyurun, e, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, biz öylesine...
Bu kızlar grubunun kuklasını alacaktık. Ne kadar acaba?
Kızlar grubu mu? <laughs> Ne zaman yapmıştım ben bunları? Çok uzun zaman geçti. Unutmuşum işte. Yaşlılık.
Abla baksana çok güzeller. Alalım mı?
Ya Nazlıcığım biliyorsun alamayız. Yani durumumuz belli.
Sorun değil. Benden olsun.
Gerçekten mi?
Ya Nazlı olmaz öyle şey. Başka zaman artık.
Ya evet çok iyisiniz teşekkür ederiz ama alamayız.
Aylardır kimse uğramıyor dükkana. Yakında bunlar da bozulacaklar zaten. Onun için fark etmez, alın gitsin.
Ya siz bizim için ayırın. Durumumuz iyi olduğu zaman gelip alırız artık.
Öyle olsun. Ben bunları sizin için ayırıyorum. Ne zaman isterseniz gelin alın.
Aa, göz kırptılar.
Uzun süre bakınca canlı gibi geliyor. Alışırsın.
Neyse görüşmek üzere biz gidelim artık. Tekrar teşekkür ederiz. Nazlı hadi.
Müstesna, e, kızlara biraz daha çorba koy canım.
Ya Aslı yenge zaten içiyoruz ya çorba şu anda.
Ay, olsun, bir kase daha için canım.
E bunlar zaten ikinci kase.
Evet yani bir kase daha içersek başka bir şey yiyemeyeceğiz.
Ay, zaten amaç da o. E, Yani çocuklar, e, kışın çorba içmek çok faydalıdır. Sizi hastalıklardan korur. İçin içebildiğiniz kadar.
Aslıcığım ısrar etme Allah aşkına. Çorbayla doldurdun karnını çocukların. Zaten kaselere bak, salata tabağı kadar büyük.
Ha, ben iyilik olsun için.
Tamam tamam. Müstesna yemek koyuver kızlara.
Ay Allah, çorbayla ekmekle yırtıyorduk ama kısmet değilmiş.
Et alırsınız değil mi kızlar?
Almazlar müstesna.
Niye almasınlar Aslıcığım?
Ha, e, ay kafa işte Ekrem'cim, ben <laughs> birden yanlış anladım. Ben öyle et alır mısınız deyince gidip kasaba, hani kasaptan et alır mısınız anladım. Bak işte kafa. Buradaki etlerden tabii ki alabilirler. Alın canım yeğenlerim, alın. Yiyin, amcanızın parasıyla alınmış gibi yiyin canım. Yiyin yiyin. Patlayın inşallah, gut olun inşallah.
Efendim?
E, gu- gu- gut dedim. Yani et dedim. Et çok gut ol, güzel olmuş. Very very good olmuş et dedim müstesna. Çok güzel pişirmişsin canım. Eline sağlık. <laughs>
Amcacığım ben bir şey soracaktım. Bu akşam önümüzdeki hafta vereceğiniz harçlıkları alabilir miyiz?
Hah, yok canım. Yok öyle bu evde öyle demeli harçlık kampanyası falan. Yok, unut.
Aslıcığım saçmalama Allah aşkına. Tabii alabilirsiniz çocuklar, ihtiyacınız varsa.
A- ama hayatım e, o vereceğin güne kadarki faizinden kaybederiz. Hani sen bana anlatıyordun ya gecelik depo falan yapıyorum diye, onun için dedim.
<laughs> Aslı iyice saçmalıyorsun. Bir kere ona gecelik depo değil, gecelik repo derler.
Ee, sen benimle alay Mi ediyorsun yani Ekrem'cim, aşk olsun. Depo repo ne fark eder? Sanki ben ekonomiden sorumlu devlet bakanıyım ha.
Tamam tamam neyse uzatmayalım. Hayırdır, niye, bir ihtiyaç mı var?
Ya şey, bir arkadaşımızın...
Doğum günü vardı da o yüzden ona hediye alacaktık.
Ha, şunun için soruyorum. Yani istiyorsanız o hediyeleri ben alayım, boşa harçlığınızı harcamayın.
Aa, yani bu- bravo Ekrem, bunun üstüne sadece alkışlıyorum seni. Siz de sakın çocuklar bundan sonra amca filan demeyin. Noel Baba deyin. Ay adam bayılıyor etrafına böyle para saçsın.
Teşekkürler Ekrem amca. Yani biraz erken verirseniz daha iyi olur.
Tamam.
Sayın seyirciler, merkezimize ulaşan bir son dakika haberiyle bültenimize devam ediyoruz. Magazin dünyasında kızlar grubunun kaybolmasının şoku yaşanıyor.
Ne? Kızlar grubu kayıp mı olmuş?
Kızlar grubu mu?
O kim be?
Grup üyelerinden haber alamayan aileleri ve hayranları merak içinde. Polis araştırmalarını sürdürüyor. Kimi çevreler olayın reklam amaçlı olabileceğinin altını çiziyor.
Ay bunlar kesin reklam için yapmışlardır.
Hiç de bile kızlar grubu reklam için böyle bir şey yapmaz.
Aslı yenge sen de sanki tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Allah Allah! Kendisi çok tanıyor sanki ukala dümbeleyi.
Hayatım ne yaptın ya? Koskoca kızlar grubu yanlarına sokarlar mı? Hiç.
Ya Nazlıcığım merak etme. Mutlaka bir haber alınır yakında, iyilerdir.
Ay, bir de bunlar kaybolsalar da hepten kurtulsak. Ha, bir kısmı gitse ona da razıyım.
Efendim Aslı'cığım?
Efendim canım? Ha şey e, e, et diyorum canım. Gerçekten çok güzel olmuş. Ye ye doyamadım yani. Ay bak yavrucaklar da çok üzüldüler. Canım.
Selam.
Ha, kusura bakmayın, fark etmedim.
Önemli değil.
Sana ne lazım? Kristal bir vazo mu? Pırıl pırıl parıldayan bir lamba? Veya camdan küp?
Aslında yani doğrusunu söylemek gerekirse ben bir küreyi arıyorum. Ve bu kürenin nerede olduğunu bana yalnızca siz söyleyebilirmişsiniz.
Ya biraz abartmışlar. Nasıl bir küre bu? Özelliği ne?
Şöyle söyleyeyim. Gücüyle tüm gezegenin görünürlüğünü engelleyebilecek bir küre.
Hmm. Bu derece kuvvetli bir kürenin yerini ancak diğer kürelerin yardımıyla bulabiliriz.
Hangi küre?
Şu büyük olanı.
Ee, neredeymiş?
Güney kutbunda bir yerlerde.
Aa, o kadar uzakta ha. E, ben orada nasıl bulacağım ki küreyi?
Hmm. Öfkeli penguenler tarafından korunuyor.
Öfkeli penguenler mi?
Evet, oraya gitmelisin.
Ay, burası bir ilginç, adam bir ilginç. Umarım doğruyu söylüyordur. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
<laughs> Hoş geldin.
Kızlar grubun kuklalarına bakmaya geldim.
Buradalar. Senin için sakladım. Ben söz verdim mi yerine getiririm.
Ama henüz ben parayı...
Bak yavrum, para önemli değil. Al götür bunları, sen mutlu ol.
Olmaz. Emeğinizin karşılığını ödemem lazım.
Yavrum artık kimse de kukla almıyor zaten. Onun için sen al götür bunları.
Olmaz, alamam.
Benim artık dayanacak gücüm kalmadı. Dükkanı kapatıyorum.
Kapatıyorum derken?
Bu işi bırakıyorum.
Ama bunu yapamazsınız.
Yavrum benim de içim kan ağlıyor. Bunca emeğim, bunca yaptığım kuklalar. Ama bak artık kimse ilgilenmiyor bunlarla. İyisi mi sen bir an önce al götür bunları.
Olmaz. Ben bir yerlerden para bulup alacağım kuklaları. Kolay gelsin.
Ortalıkta ne kadar soğudu. Hiç bu kadar üşümemiştim. Ne yapsam acaba? Yakacak da bir şey yok ki.
Var var. Bu kuklalarım var mesela. Onlardan birkaç tanesini al. Sobada yak, mis gibi ısınırsın. <laughs>
Evet. Bu kuklaları artık kimse almıyor. Almayacaktı. Bu kuklalardan birkaç tanesini yakıp ısınayım bari.
Aferin kuklacı, aferin.
Ya Nazlı sen niye bizimle birlikte okula gelmedin?
Kuklacıya gittin değil mi?
Evet, kuklacıya gittim.
Ben demiştim sana oradadır diye. Kafaya taktı çünkü bir kere.
Kuklacı amca dükkanı kapatıyormuş.
Ya sen de şimdi kızlar grubunun kuklalarını alamadın diye üzülüyorsun değil mi?
Hayır, amcaya üzülüyorum. Kuklacı dükkanını kapatıyor. Aa, bu da ne? Bizi buradan kurtar kızlar grubu.
Ay, bu ne şimdi Nazlı ya?
Ya Nazlı, sen iyice hayran olmaya başladın onlara. Ya böyle giderse sana zarar verecek.
Onu ben yazmadım.
Kendiliğinden geldi yani cebine, öyle mi?
Gerçekten ben yazmadım. Onu o kuklalar koymuş olmalı.
<clears throat> Konuyu kapatıyoruz Nazlı.
Ya abla durun. Ya hemen Selena'yı çağıralım gerçekten. Bunu ben yazmadım. Daha önce göz kırptıklarına da inanmamıştınız. Ne olur Selena'yı çağıralım.
Tamam, çağıralım bari. S.
L.
Na. Selena, Selena.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Bir sorun mu var?
Aslında Nazlı'nın bir sorunu varmış.
Ne oldu Nazlıcık, söyle bakalım.
Aslında fark ettim ki iki tane sorunum var Selena. Birincisi ablamlar bana inanmıyor. İkincisi kızlar grubunun başı dertte.
Bence birinci sorunu kendi aranızda konuşarak halledebilirsiniz.
Selena bu arada kızlar grubu dediği de kuklalar.
Hayır, kukla değiller. Bana not bıraktılar. Bak.
Bakayım. Bizi buradan kurtar. Kızlar grubu.
Bir şey kızlar grubunu kuklaya çevirmiş. Televizyonlarda ortadan kaybolduklarını söylüyorlar.
Gel bakalım Nazlıcık. Al notunu. Ne yapalım? E o zaman biz biraz bu konuyu araştıralım kızlar geç kalmadan. Siz de derse gidin.
Görüşürüz.
Gidiyoruz gözler.
Soğumaya başladı. Hay Allah.
Aa, bence şuradaki dört tane kuklayı yak. Hem onlar meşe. Çıtır çıtır yanarlar. <laughs> Kestane kebap, acele cevap. <laughs>
Onları mı yaksam acaba? Küçük kızlar zaten almaya da gelmediler.
Durun! Hades! Tüm bunların senin başının altından çıkacağını tahmin etmeliydim.
Bravo, madalya takacaklar sana.
Hades mi?
Sakin ol tatlım.
Ne oldu, zoruna mı gitti?
Kes sesini. Biz, biz o kuklaları almak için geldik.
Bunları mı almaya geldiniz?
Evet. Kaç para olursa olsun almak istiyoruz. Bu paraları Ozan abi için biriktirmiştik ama şimdi daha önemli bir şey için kullanıyorum.
Yavrum, paraya gerek olmadığını ben sana söylemiştim. Alın, ben size paket yapayım bunları.
Yok yok, bu şekilde de alabiliriz. Teşekkürler.
Selena işte. Hemen geldi pişmiş aşa su kattı be. Püh. Ama sen dur Selena, ben sana yapacağımı biliyorum. Sen de hemen mıy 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 verdin hemen bütün kuklaları. İnsan biraz direnir be.
Görüşeceğiz Hades. Teşekkürler. İyi günler.
Onları insan haline çevirebilecek misin Selena?
Elimden geleni yapacağım Nazlıcık.
Lütfen çevir Selena, ne olur.
Tamam, sakin ol. Yani ben böyle bir sihir daha önce hiç yapmadığım için nasıl olacak bilmiyorum. Konsantre olmalıyım. Sen ses çıkarma, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz. İşe yaradı.
Oley Selena, başardın.
Oh, sonunda her şey normale döndü.
Size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz.
Sorun değil kızlar. Ben biliyorum.
Ya Ozan'ın okul taksitleri için acaba Ekrem amcayla mı konuşsak?
Aslı yenge Ekrem amcadan para istediğimizi görürse burnumuzdan getirir.
Ya biliyorum ama son ihtimal olarak yine de konuşacağım ben. Ya olmadı harçlıklarımızı vermesin.
Yani bir paralarımıza bakalım da. Selin, kumbaralar yok.
Nasıl yok?
Ay yok işte. Kıvılcım.
Yoksa Nazlı.
Nazlı.
Selam kızlar.
Ya Selena ne oldu?
Kızlar, Nazlı haklıymış. Kızlar grubunun başı gerçekten büyük beladaydı. Neyse ki onları kurtardık. Tabii Nazlı'nın inancı sayesinde.
Sana inanmadığımız için özür dileriz Nazlı.
Önemli değil. Kızlar grubu kurtuldu ya.
Ee, sen de bize bir özür borçlu değil misin?
Paraların hepsini ben aldım. Kızlar grubunu kurtarmak için.
Aa kızlar, yani o meseleyi dert etmeyin, ben hallettim.
Hallettin mi?
Kızlar grubu Ozan okul taksitini ödememiz için bize özel olarak bir yardım konseri düzenleyecek.
Ay çok sevindim.
Ee, bu konuda hallolduğuna göre benim artık gitmem lazım. Birkaç işim var. Daha sonra görüşürüz, tamam mı?